Radyasyon, en basit tanımıyla enerji dalgaları veya parçacıklar halinde yayılan bir enerjidir. Doğada güneşten gelen ışınlardan, toprakta bulunan bazı minerallere kadar birçok kaynakta radyasyon bulunur. Radyasyon, iyonlaştırıcı ve iyonlaştırıcı olmayan olmak üzere iki ana gruba ayrılır. İyonlaştırıcı radyasyon, atom ve molekülleri iyonlaştırarak kimyasal bağları bozma gücüne sahiptir. İç katı ışınları, gama ışınları ve radyoaktif maddelerden yayılan alfa ve beta parçacıkları bu gruba girer. İyonlaştırıcı olmayan radyasyonsa genellikle daha düşük enerjilidir. Radyo dalgaları, mikrodalgalar ve görünür ışık bu grupta yer alır ve genellikle insan sağlığı için daha az risklidir. Radyasyonun zararları özellikle iyonlaştırıcı radyasyonla ilgilidir. Çünkü bu tip radyasyon canlı hücrelerin D N A'sında hasara yol açabilir. Düşük dozda alındığında vücut genellikle bu hasarı onarabilir. Ancak yüksek dozda veya uzun süreli maruz kalınan radyasyon, hücrelerde kalıcı değişikliklere, mutasyonlara ve hatta kansere yol açabilir. Radyasyonun diğer zararları arasında bağışıklık sisteminin zayıflaması, organlarda fonksiyon bozukluğu, cilt yanıkları ve kısırlık da sayılabilir. Ayrıca radyasyonun yoğun olduğu ortamlarda çalışan kişilerde kronik radyasyon hastalığı ve genetik deformasyon riski artar. Radyasyonun zararlı etkilerinden korunmak için alınabilecek önlemler arasında radyasyon kaynaklarından uzak durmak, koruyucu ekipman kullanmak ve maruziyet süresini minimumda tutmak yer alır. Özellikle tıbbi görüntüleme veya nükleer enerji gibi alanlarda çalışanların düzenli sağlık kontrollerinden geçmeleri ve güvenlik kurallarına titizlikle uymaları çok önemlidir. Sonuç olarak radyasyon hayatımızın bir parçası olsa da etkilerine karşı bilinçli ve dikkatli olmak sağlığımızı korumanın en önemli anahtarıdır.